Bugün İliç'e geldik. İliç'te maden sahasına hem Dersim İl Yönetimimizden hem de Erzincan İl Yönetimimizden arkadaşımızla ziyaret gerçekleştirdik. Orada AFAD'dan, kaymakamdan ve yetkililerden çalışmalar konusunda bilgi aldık. Fakat şunu buradan tekrar söyleyelim. Bugün pek çok yerden ekolojist arkadaşımız, ekolojist ve emek örgütleri bugün buraya geleceklerdi ve İliç'te bir açıklama yapacaklardı. Onlarla Refahiye'de buluşacaktık aslında ve Refahiye'den buraya hep beraber gelecektik. Fakat e, hemen hemen her yerden gelen e, ekolojist, e, ekolojist ve emek örgütleri araçları engellendi. En son işte e, Refahiye'de İstanbul'dan gelen grubumuz Refahiye'de engellendi. Yine araçlarının bağlanacağı tehdidi yapıldı ve e, birçok arkadaşımız e, İliç'e girişi engellendi. Burada Malatya Çevre Platformu'ndan arkadaşlarımız var. Onlarla beraber bir aile ziyareti de yapacağız. Bunu şu, şu tekrar söyleyelim. Bu yaşanan çok büyük bir felakettir ve bu felaketin sorumluları bu siyasal iktidarın kendisidir. Burada bir ekokırım var, burada bir suç işlenmiştir. Bu suç e, siyasal iktidarın e, bağıra bağıra her taraftan e, Anagold'a bağlı bu maden şirketinin daha önce yarattığı siyanür felaketinden sonra tekrar işletmeye açılması, e, yüksek cezalar uyguladık diyerek kamuoyuna açıklama yapılması, yine bu cezaların en son vergi affına maruz kalması gibi e, siyasal iktidarın madenler üzerinde böylesine ön açan, geliştiren, e, e, her şeyi kendisini e, kapatan bir tutumu var. Dolayısıyla biz bu vesileyle şunu söylüyoruz. E, bu ülkenin neresinde olursa olsun e, siyanür e, madenleri e, hemen kapatılmalıdır. E, siyanür madenleri hem halk sağlığına hem toplum sağlığına e, zararlıdır. E, dolayısıyla uzun vadeli yol açtığı felaketler vardır. İşte bugün Anagold'un e, yarattığı bu felaketi yaşıyoruz. Biz şunu meclisten her zaman söyledik. E, madenler sömürge madenleri haline getirilmiştir. İnsanıyla, havasıyla, toprağıyla, doğasıyla sömürge durumuna getirilmiştir. Sömürge halindedir. Dolayısıyla biz sonuna kadar e, bu madenlere ilişkin mücadelemizi devam ettireceğiz. Siyanürlü altın bulunan tüm madenlerin bir an önce kapatılması ve bu felaketlerin önüne geçilmesini istiyoruz. Çünkü burada yaratılan bir felaket e, Bafra Körfezi'ne kadar uzanacak bir felakettir. Buna ilgili kurumlar, ilgili meslekler, örgütleri bu açıklamaları yap, yapmaya da devam ediyorlar. Şu an orada çalışma devam ediyor. Ne kadar e, uzun süreli bir tahribata yol açtığını e, bu e, meslek örgütleri ve ilgili kurumlar açıklamalarını yapmaya devam ediyorlar. Biz de buna ilişkin e, insanıyla, havasıyla, doğasıyla talan edilen bu ekokırım yaşanan bu suç ortamlarını e, derhal kapatılmasını talep edeceğiz. Zaten ettik. Meclisten de e, bas bas bağırdık bununla ilgili ama buna ilişkin yeterli önlem alınmadığı için bugün işte en büyük doğa katliamı, e, doğa felaketi yaşanmış durumdadır. E, buna ilişkin de e, mücadelemizi ve sesimizi her yerden e, ekolojist arkadaşlarımızla, e, demokratik kamuoyuyla, bu, buna tepki duyan e, her türlü e, meslek örgütü, oda, sendika, e, çevreciler, ekolojistler, bütün kesimlerle beraber buna ilişkin tepkimizi Devam ettireceğiz ve e, buradan tekrar söylüyoruz. Buna ilişkin, e, doğa talanına ilişkin, e, bu ekokırım, ekokırım suç ortamlarına ilişkin e, derhal e, siyanürlü altın madenleri başta olmak üzere toplumsal doğamıza, sağlığımıza zarar veren e, bütün işletmeler e, kapatılmalıdır diye tekrar belirtiyorum.